Oo, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda ailemi tanıtacağım. <laughs> Yani annem. Ben bir kere saçımı kesmeye çalışmıştım. Kötü kestim. Sonra böyle azalttım. Tam buraya kadar. Sonra annem de bizim benim kadar saçını kestirmişti. Hem de örgülüydü saçı. Örgüsünü kestirdi. Onun da şu an az saçı var benim gibi. Şuraya kadar olmuş olması lazım. Ama hep saçını toplar. Ben ise pek saçımı toplamayı sevmiyorum. Babam da şu an uyuyor. Pazar haricinde cumartesi sabah bizimle yemek yiyip de gidiyor. Pazar evde. Ve cumartesi ve pazar haricinde babam akşam gecenin yarısında kalkıp işe gidiyor ve öğlen geliyor evimize. Kardeşim de sabah okula gidiyor. Sabah kardeşim de okula gidiyor. Ve sonra akşam ile öğlenin tam arası ve bir de akşama yakın bir zamanda eve geliyor. Ben de salona geçip hemen bir şey ve saat tam 9 ve 2 arası derse giriyorum. Uzaktan eğitim. Pazartesi ve salı günleri okuldayım. Diğer günler uzaktan eğitimdeyim. Çarşamba herkes uzaktan eğitimde ve perşembe cuma da bizim okulda diğer grup okula gider. Ve burada ailemizin 5. 3 numara küçük bebişimiz var. Yani size göstereceğim. Çok tatlı bir bebek. Şimdi sen sana gidiyor. Au, au diye bebek sesleri çıkaran da oydu. Bunu masamın yanında göstereceğim. Sen sanki biraz duygulanmışım gibi oldu. Sanki ağlayacakmışım. Gözümden yaş akacak sanki. Neyse neyse geçelim bunları biz.
Ömerciğim senin bak kapıda kaldın, alamıyorum senin bu sandalyeyi. Arkadaşlar bakın karşım böyle bir sandalye ya da şu an o yüzden tam alamadım. Bunun başında da benim bir çantam var. Ondan biraz çantaya takılıyor. Getiremedim onu. Gel bakalım. Of of ya. Uğraştım uğraştım. İşte geçirdim. Şimdi size kardeşimi göstereceğim. <laughs> Baksanıza şunun tatlılığına ya. Şunun bir tatlılığına bakar mısınız ya? Bir dakika Ömer'cim. Şimdi gel bakalım. Şimdi bu kapıyı tutuyorsa bu tableti de tutar. Şimdi dönüyorum. İşte arkadaşlar benim minik tatlı kardeşim. Ah senin minnak. Ne bakıyorsun etrafa öyle? Etrafa ne bakınıyorsun öyle? Şöyle bakayım. Bak mesela sana şimdi. Evet arkadaşlar. Benim ailem böyle bir aile.